Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Geometry Dash oynayacağız. Hemen şu oyunun iki dakika bir sesini kapatıyorum. Şöyle müzik kapat. Menü şarkısını da kapat. Tamam. Evet arkadaşlar, ben bunda bölümleri şuraya kadar geldim. Ama ben şimdi videoda olduğum için en baştaki bölümü bitirmeye çalışacağım şimdi. Evet, şimdi şöyle birazcık oynayalım. Şöyle. Şöyle. Güzel gidiyoruz. Geometry Dash, Geometry Dash Lite'a göre daha kolay. Hem bölümleri çok kısa. Yani bölümleri çok hızlı bir şekilde bitiyor. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzü bitirdik. Şimdi arkadaşlar annem aradı da o yüzden çıkmak zorunda kaldım. Bir dakika. Arkadaşlar geri döndüm. Şimdi ikinci bölümü oynayalım. İkinci bölümde çok iyi değilim. Şöyle şuraları zıplayalım. Şöyle ha. Güzel gitti. Ah be. yüzde kırk altıda geberdik. Yani şöyle, şuradan zıpla, okey. Burada şöyle zıplayarak hop. Hop şöyle. Ya abi hep orada ölüyorum ya. Dur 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 bir dakika. Ben orada erken zıpladığım için orada bir G G oluyorum. Bu sefer oraya geçeceğiz. Tamam, geçtik. Bitiririm şimdi ya. Ya ah be. Bu da Lite oynamayı çok düşünmüyorum. Lite yüklü. Ama e, onda bölümler çok uzun. Yani bitirene kadar ömrünüz çıkıyor. Geometry Dash... Ya dur bir dakika ya, ben bununla neden geçemedim? Geçiyordum ben önceden. Şöyle çalışacağız. Şöyle hadi güzel gidiyoruz. Tamam, bitir. Aa! Ya orada da ölme be ya. Abi burada aslında değmişti. Nasıl öldü? Bir dakika, ben bu ikinci bölümü hemen bitireceğim. Video çok uzun olmasın. onuncu şu an onuncu kere ölürsem arkadaşlar videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Aa! İlk bölümü iki